iki bin elli yılı insanlık teknoloji ve doğa arasında büyük bir sınavın ortasında olacak. Şehirler, denizler, hatta hayatımızın en küçük detayları bile bugünkünden çok farklı bir hale gelecek. Peki gelecekte bizi neler bekliyor? Uzmanlara göre iki bin ellide dünya nüfusunun büyük kısmı şehirlerde yaşayacak. Bu şehirler gökdelenlerle değil, dikey ormanlarla dolu olacak. Uçan araçlar trafik sorununu azaltırken evlerimiz kendi enerjisini üreten akıllı sistemlere dönüşecek. Ama her şey bu kadar parlak değil. İklim değişikliği nedeniyle deniz seviyeleri yükselecek, bazı kıyı şehirleri risk altında kalacak. Buna karşılık insanlar yapay adalar ve deniz üstü şehirleri kurarak yeni yaşam alanları oluşturacak. Teknoloji ise hayatımızın her alanına girecek. Yapay zeka sadece iş dünyasında değil, günlük hayatımızda da bize eşlik edecek. Robotlar evde yardım edecek, genetik mühendislik hastalıkları ortadan kaldıracak. Belki de Mars'ta ilk koloniler kurulacak. bin elliye çok az zaman kaldı. Gelecek bizlere yepyeni fırsatlar sunarken büyük sorumluluklar da yüklüyor. Peki sizce iki bin ellide dünya nasıl olacak? Kurtuluş mu yoksa yeni sorunlar mı? Cevap, insanlığın bugünden atacağı adımlarda gizli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.